E ama sen bu meredin tersine gidersen olmaz ki patron. Bu işin mezesi muhabbet.
Hiç can aldın mı Zehir?
Ha yok. Çok şükür.
Peki ya ilk ne zaman?
Hı, çaldım. Doğru muyum? İlk evdeki elektriği çalmıştım. Zavallı anacığızım hasta yatağında rahat televizyon seyretsin diye kaçak hat çekmiştim. Sonra bu elektriğin akımına kapıldım böyle. Bir elim kolum uzadı. <laughs>
Peki ya sonra?
Çorap söküğü.
Peki ya hiç can yaktın mı?
Yandığım kadar yakmadım. Neyse. Benim zehri boş ver de aga. Seni konuşalım. Hangi sorunun cevabını arıyorsun?
Ben hep iyi tarafta kalmayı seçtim Zehir. Benim sözüm namusum oldu. Dürüstlüğüm de yumuşak karnım. Hiç yalan söylemedim.
Numuneliksin ha. <laughs>
Tedavülden kalktın demen <laughs> lazımdı.
Yok canım, estağfurullah.
Öyle öyle. Öyle. Baksana düşmanım bile beni dürüstlüğümden vuruyor. Ötesi var mı?
Şeytana uymak kolay. Günaha el uzatmak da. Zor olan senin yaptığın.
O şeytanı yerin yedi kat dibine göndereceğim. Yedi kat.
Dibine indikçe kirlenirsin.
Karanlıkta iyi tarafta kalamazsın diyorsun.
Kalabilir misin?
Çalabiliyor musun?
Aşk olsun. Çalmak bizim işimiz. Var mı özel bir isteğin?
Hı?
Yarim derdini ver bana, dermanın olayım senin. Bülbül gibi cemaline aşığın olayım senin. Bilir misin?
Bilmem mi? Yarim derdini ver bana, dermanın olayım seni. Yarim derdini ver bana, dermanın olayım seni. Bülbül gibi cemaline aşığın olayım seni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Sarhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni. Can kuşunu bana uçur, aşk elinden bade içir. Can kuşumu sana uçur, aşk elinden bade içir. Hırka ile şaldan geçir, üryanın olayım seni. Hırka ile şaldan geçir, üryanın olayım seni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Serhoşuma yıktır beni, hayranın olayım seni.